Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Özgür. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars'da Colette'in gelişine bakıyoruz. Bir yandan da kutu açılımı yapacağız. Kutularımızı gösterelim. Şöyle kameramızı şuraya alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle Brawl Pass'terim kupa yolunda bir tane mega kutumuz var. Brawl Pass'te 22 tane büyük kutumuz var. Bu arada arkadaşlar, Colette'in gelmesine arkadaşlar 2 dakika kaldı. Şimdi bu eğer kutu açılımını görmek istiyorsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Colette'in gelmesine son 30 saniye. 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar Colette geldi. Colette arkadaşlar geldi. Brawl Pass yeni sezon arkadaşlar. Pokestar, Starbucks hoş geldiniz. Arkadaşlar 70'e kadar. Önceki sezonun kutular hazırda duruyor. Arkadaşlar, bu kutuyu da açalım ilk önce. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Değdi. O zaman arkadaşlar kutu açılımımıza başlayalım. Şöyle ilk önce şöyle büyük kutularımızı açalım. 39 yazı bir şey çıkmadı. Bakalım şimdi 67 yazıda bir şey çıkmadı. 74 yazı bir şey çıkmadı. 63 yazı bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu arada bana büyük ihtimalle aksesuarlardan bir tanesi çıkacak. Derken Mortis'in Kamp Küreği çıktı. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada ben bunların kutuları hızlı hızlı açmıyorum derseniz hızlı hızlı açarsanız arkadaşlar kutularınız çok fena eksiliyor. Öyle bir kutu açtığınızda iki kutu gidiyor. Onun için böyle yavaşçık yavaşçık açıyorum. Sesi böyle böyle de açabilirim yani. Böyle böyle böyle.
Ama bir şey. Ha. Kulplu bomba. Süper. Galiba arkadaşlar böyle giderse bütün aksesuarları çıkartacak ha. Mega kutuyu sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Hadi. Bir karakter lütfen ya. O kadar biriktirmişiz ya. O kadar biriktirmişiz. Hadi. Çıksın artık. Kesinlikle bundan sonra arkadaşlar ihtimalle uçacak bildiğiniz. Aha. Hadi. Aksesuar. <laughs> Arkadaşlar bütün aksesuarları tamamlıyoruz biz. Shelly'nin var. Bilmem. Arkadaşlar çıkartmadığımız az aksesuar kaldı. 43 yazıp bir şey vermiyor. Son büyük kutular. Bundan sonra mega kutu açacak. Hadi lütfen bir şey ver. Gözümü kapatayım. Arkadaşlar ne çıktığını söyleyin siz. Neyse. Biz mega kutumuzu açalım. Bu arada kamerayı da şuraya koyayım. Hop. Kupa yoluna geldik arkadaşlar. Mega kutumuz. Buraya tıklıyorum. Şöyle kameramı büyüteyim. Oldu. Aynen. Tıkladım. 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı. Gidiyoruz. İlerliyoruz. Tıklıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Lütfen güzel bir şey arkadaşlar, şu anda beni görmüyorsunuz. Hatta şu an göstereyim kendimi. Sprout'un üstüne bastım. Ah be. Ha, Sprout'un aksesuarı geldi. Sprout'un güç puanı verince Sprout'un güç aksesuarı geldi. Neyse. Arkadaşlar artık aksesuarımız var. 3 tane aksesuar, 4 tane aksesuar çıkmış arkadaşlar. Aksesuarlara bakalım. Combo çarkı çıkmış. Ama ben onu tabii ki de kullanmayacağım. Ondan sonra başka ne çıkmış? Ne çıkmış? Dynamike'ın kulplu bomba çıkmış galiba. Aynen, kulplu bomba çıkmış. Ben bunu kullanacağım.
Ondan sonra başka kiminki çıkmış? Sprout'un çıktı. Barley'in çıkmış. Şöyle bakalım. Bitkisel tonik. Bence bu daha yararlı olur. Ben burada bunu seçeceğim. Başka var mı? Başka yok. Arkadaşlar o zaman ben bir şöyle bir şeye bakmak istiyorum. <laughs> Liderlik tabloları. Savaşçılar. En alta girelim. Colette. Oo, Colette olan tek bir kişi var. O da bu. Kaç kupa? 8. Arkadaşlar şu an Colette olan tek bir kişi var. O da bu sevgili kişi. Thunder 8. Kaç kupa? 20.000. Evet arkadaşlar. Böyle. Bir şöyle Sprout'un bu aksesuarıyla oynamak isterim. Hiç oynamadım. Sprout'un bu arada arkadaşlar benim 8 level. Bugün başka bir video daha gelecek arkadaşlar. O videoyu da umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar kutu açılımının üstüne yeni bir seriye başlayacak. O seriyi şimdi söylemeyeceğim çünkü sürpriz olması lazım. Çok beğeneceğiniz bir şey olacağını sanıyorum. Öyle düşünüyorum en azından. Çünkü çok eğlenceli bir şey. <laughs> Yani piz yeni bir oyun arkadaşlar. Yepiz yeni. Çok güzel bir görüntü. Ve inanılmaz eğlence. Arkadaşlar yeni seri çok güzel olacak. Uf uf uf. Size anlatırken daldım. Aldım. Tamam. Arkadaşlar kamerayı çekeyim şöyle şuraya. Kameram biraz fazla büyük. Tamam şimdi oldu. Arkadaşlar canım şu an çok düşeye düştüğünde direkt buna basarak canımı doldurabilirim. 2000 galiba. Selam popo. Sen bir poposun. Hop şöyle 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 şöyle. Şöyle. Nani de bana vurmasın. Çünkü Nani biliyorsunuz çok hasar veriyor. Oo. Tamam. Şurayı şöyle kapatayım. 3 kişi yapmış. Ha, 3 takım. Ne kişisi? Hadi aldım bunu. Arkadaşlar şu an çok havalı bir şekilde çok güzel bir şey oynuyor. Çok güzel oynuyorum. Yani da takım arkadaşımla da olsun. Aksesuarımı şimdilik daha bir kere kullandım.
Evet, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oha, 21 yük ne? 21 yük ne? 21 yük ne? 21 yük ne? Ama da alamadık. <laughs> 24 yüklü adamları. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle gayet iyi şekilde çoğu aksesuarımı çıkarttım. Oldu yani, yeni karakterimiz de geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bye bye.